Arkadaşlar.
Bir dakika. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi ilk videomuzu izlemediyseniz onu da izleyin. Öyle gelin bu videoya. Part ikiyi çekiyoruz şimdi. Ama e, izledik ki ku- kuzenimin sesi biraz az gelmiş. O yüzden kamerayı biraz daha yaklaştırayım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, daha iyi oldu.
Arkadaşlar şimdi part ikiye başlıyoruz. Video kesilebilir demiştik.
Evet.
O yüzden en son kaldığımızda video bir anda kesildi.
Evet. Şimdi o vanalardan sonra kuzenim demişti ki
Ya bana atla sen. Bana atla. Bak şimdi birazdan zor bölüm geliyor. Bak şimdi zor bölüm var. Yanıma gel.
arkadaşlar ö, iyi bir i butonu çıkmıştır. O i butonundan öbür videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar buradan da hızlıca bir geçelim.
Dur bir. <laughs> Beni bekle, öldüm.
Kuzenim şu an Cici. Hoba.
Beni bekle.
Şimdi Miray'ı bekleyelim. Bu arada arkadaşlar e, hangisi benim kuzenim diyorsanız şimdi gelir, üstünde e, şey yazıyordu.
İsmim yazıyor zaten.
Aynen Miray diye. Şimdi Miray gelene kadar durduruyoruz.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben ışınlandım.
Miray
<laughs>
ee,
Ne yapayım?
<laughs>
Seni bekliyorum.
arkadaşlar bu yıllarda şu söz çok popüler oldu. Ne yapayım?
Ee, Kemal ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hadi gel. Anne kesin. Ben senin popona popona.
Ya bırak. Miray, bir kayıttayız.
Ama ben bu açıdan korkuyorum, sana bak göstereyim mi? Bak sana bak gösterebilirim.
Al. Anam gösterirsin. Ne yapıyorsun?
Sana vurdu mu?
Vallahi P U B G'ye gelmişiz bildiğin ya.
P U B G'ye geldik de ne oluyor başka?
Tavayla kafama vuruyor. P U B G'da mıyız oğlum?
Bak beni öldürsün bu.
Bak gösterecektim.
Bug'ı birazdan göstereceğim. Zaten makineyi yine alabiliyorsun. Makine sen makine aldın mı bir tane?
Arkadaşlar bir de kısa videomuzu izlemediyseniz onu da izleyin. Orada Papa Pizza'da
Bak şuradaki makineyi.
Arkadaşlar e, şimdi zaman yetişmeyecek büyük ihtimalle. Öbür zaman part, part üçü getireceğim. Herkese görüşürüz.
Ben kayıyorum. Ben kayıyorum.
Gö- görüşürüz.